670 670, 670, 616, 670. <gülüyor> <gülüyor> tamam. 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 Tamam.

Ta oradan gelmiş ya. Tamam bakıyor bakıyor bakıyor. Ben konuştum. Abi nasıl oldu bir anlatabilir misin? He? Nasıl oldu kaza? Ben abi, evde altı Sesini duyduk abi. He, evde oturuyorum. Bir ses geldi. Öyle olmaz öyle bir ses yani. 280 midir? Kaçtan bir bom dedi. Ne oldu dedim ya. Yani. Sizin evet. evin bahçesine mi girdi? Evet. Buradan gelmiştir. Korktunuz mu? Korkmadım abi sen ne soluklan zonklaya 75 72 barken gel buraya şu duvara da çekelim, gel buraya ]genommen. ben Allah korumuş korum bu surat ona mı korkuluklara bin kere şükretsinle. Sözleri konuşuyor hep saltezik şu an burada gelince kutu. Avukatı telefonla.